Kitap ve pek çok ödül sığdırmış çok kıymetli bir yazar. Uzun
Sizin bugün ulaştığınız bu olanaklar, teknik olanaklar, ekonomik olanaklar bundan 50 yıl önce, 20 yıl önce, 30 yıl önce yoktu ve siz bugün böyle bir olanaklar içerisinde telefonlarla yazışıyorsunuz ve iletişiminizi giderek kısaltıyorsunuz. Ben kitapları, daha doğrusu kağıt kültürü olan ve insanlık evriminde büyük bir işlevi olan kitap kültürü, kağıt kültürü üzerine değineceğim. Kitabı ben biraz gizemli olarak, gizemli bir nesne olarak düşünüyorum. Cebinizde bir kitap taşıyın. Bu sizi sizinle olan, içinizdeki öteki kişiyle olan hesaplaşmada, yüzleşmede size kitapla ne olduğunu, ne olmadığını da düşündürecektir ve o kitabı cebinizde taşıdığınızda sizin kitabınızı görenler sizin seçiminize göre arkadaşlıklar, dostluklar kurulacaktır. Kitapla ilişkili olan bir insanın kendisini ister istemez bir yere doğru ayrıştırması da kendiliğinden gelecek. Kitap neden? Kitap, bilim, okuma, yazınsal metinler, Türkçe ve öteki diller tümü kitapla önümüze geldi ve bugünkü uygarlığın bir eşik olan, bir sıçrama tahtası olan bugünkü eşikten öbür tarafa giderken kitabı geride bırakarak gitmeye çalışıyor insanlık. Oysa kitabı şöyle de düşünebiliriz biz. Bir can dostu. Düştüğünüzde, acı çektiğinizde, ayrıldığınızda, kendinizi yalnız duyumsadığınızda ona dönüp orada o sevdiğiniz bir şeyi okuyarak kendinize geriye dönebilirsiniz. Ben bütün yenilgilerimde, tüm düşmelerimde yanımda kitapları buldum ve o kitapları yeniden okuyarak ayağa kalktım.